Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Evet, uzun zamandır video atmıyorum. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Hemen gidip abone olma tuşuna yumruğu basar mısınız lütfen benim için? Evet, videonuza devam edebilirsiniz. İyi seyirler.
Ee, böyle kolay, çok edit istemeyen oyunları oynamak kolay ve ve üstüne üstlük ben de Clash Royale'i seven bir insanım. Evet, I D'm bu, isterseniz arkadaşlık atabilirsiniz, beraber oyunlar oynayabiliriz. Yayın yapmayı düşünüyorum ama pek evim müsait olmuyor arkadaşlar. Video çekerken de aptal kardeşlerimi kovmak zorunda kalıyorum, kusura bakmayın o yüzden. Ee, bu arada destem böyle, beni gay olarak yargılayabilirsiniz ama gay değilim. Yani kelimenin tam anlamıyla gay değilim. Yani erkeklerden hoşlanmıyorum kardeşim, bunu bilin. Biraz destem öyle gözüküyor olsa da. Neyse, videoya geçelim bakalım. yirmi kupa önde bir eleman. on birinci seviye kulesi var. Sıkıntı yok.
Bold and bashful. Yay.
Of. Hiç boşa hasar yemek istemiyorum ya.
Bullseye. Oh, Guardian!
Of. Altıma sıçtım, pardon. Ölme lan. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Muhafızlar ne güçlü olmuştu bir ara ya. Hala öyleler büyük, büyük ihtimal. Emin değilim. Ulan bir tanesi gitti yani. Neyse, sıkıntı yok. Evet. Kıvılcım oynamayı seviyorum bu arada gerçekten. Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Yay.
Ağzımıza sıçtı arkadaşlar, onu bilmiyorum. Patlama lütfen. Sıkıntı yok. Benim kıvılcıma bu böyle çok vurmuş diyecektim de işte. Adam tomruk attı. Yapacak bir şey yok.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Bak bak maymuna bak. Kaç, kim bilir kaç iksir mesela. Hiçbir şey atmayacağım. Ha, bekleyelim böyle, atma bir şey. Aferin. Bir tane bunu atayım bakalım. Buna karşı ne atabilir? Ha, anladım. <laughs> Özellik bastı bir de maymun şerif. Bas bas ya, özellik bas. Aferin sana.
Bullseye. But I'm the queen!
Um, excuse me, don't you know who I am? You.
Aa! Öldü ya. Yetiş yetiş. Yetiş, ölme. Ölme ya. Neyse bir tane aldık galiba bunu. Evet aldık.
Kneel, numbskulls.
Ya. Aa! Okları nereye attım? Ya. Şu hata yüzünden yenilirsem kendimi öldürürüm.
Let's go.
Oklar <laughs> on iki.
Kneel, numbskulls.
Lan bırak lan.
You asked for it.
Gitmese her türlü ölmüştüm arkadaşlar. Yaşama anasının amı şimdi ya. Yapma ya.
Yay.
Yapma yapma yapma. Yapma arkadaşlar on iki ya. Ya oğlum. Arkadaşlar bakın az önce yalan söylemeyeceğim, iki el daha attım. Video başlamadan önce kardeşim ikide bir kapıyı şey yaptığı için, pardon üç el atmışım bu arada. İkisini yendim. Birinde de yenildim arkadaşlar. Üçüncüde bu arada. Ulan bu eleman çok maymundu yalnız ya. Neyse. Evet. Dark School şeyinden.
Doing it for the fam.
Bu arada diyeceksiniz ki neden mobil bir oyunu telefondan çekmiyorsun? Ben de bilmiyorum, öyle işte, bu bana daha kolay geliyor, ne bileyim. Bir de benim telefonum bir tık eski bir telefon. Redmi diyeyim, siz anlayın. Al işte ya. Mini Pekka'yı var ya üretenin. Hayda. Neyse temizledik. Vay be. Lan. Hayır ya, ben çok malım ya. Ha, tam vurmuyor galiba. İyi güzel. Oklar atardım ama bir anlamı olmayacak. Oğlum bunu kullanan var mı ki amına koyayım ya? Çok saçma. Lan ne oluyor lan? Olur mu lan öyle şey? Dur, bunun bence atacak bir şey kalmadı. Ne yapıyorsun oğlum? Çok geç attım ya. Neyse bir tane ultim var.
What up? Future King over here. <laughs>
Vay be.
Oh,
Çok geç bastım orada. Keşke basmasaydım ya. Keşke basmasaydım. Öldüğümüz noktadayız. Lan nasıl bu kadar iksir biriktirdin? Tamam vursun, sıkıntı yok. Vurabilirsin, sıkıntı yok. Vur, tamam vur, bir şey demiyorum. Şu elli saniyede yetiştiririm ya. Tam önüne bir şey atacak eminim. Atmadı yani. Aa, iskeletler attım. Uf, kesin oklar moklar bir şey sallayacak ya. Demiştim. Lan orospu çocuğu ne yapıyorsun? Bu ne? Ya. Of of. Yok arkadaşlar, bu elde gitti. Üç taç yememek için çabalayacağım biraz.
um, excuse me, don't you know who I am?
Tamam, üç taç yemem herhalde. Yok. Allah Allah, ne diyorsun oğlum ya? <laughs> Allah maymuna bak. Of of of, yenildim. Evet arkadaşlar, ne yapsak, şey mi oynasak? Eğlenceli fıçılar. Hiç de oynamadım aslında ama neyse, oynamak istemiyorum. Ben klasikten devam. <coughs> Bu arada bir iki aydır falan da Clashroyale oynamıyordum. Hayır, bu her türlü kafa atıyor, unutmuşum onu. Bir iksirimiz boşa gitti anlayacağınız. Neyse gitsin, çok da önemli değil.
Doing it for the fam.
Ama şu fişekçi var ya, fişekçinin anasını doğuranını. Ulan ana kuleyi açtırabilirdim. Ne lan, ne yapıyorsun lan? Ne attın sen bana az önce? <laughs> Hayır ya.
Bizim yan kulemizin anasını ağlatmış bu arada arkadaşlar. Full bu taraftan oynayacağını düşünüyorum. O iki tane gitti var. Of. Oğlum şunu kullanan adamlardan zaten bir şey beklememem gerekiyor ya. Şimdi bak bunu bu taraftan atsam adam şuradan koçbaşı yollayacak, abi yığacak bütün kartları. Neyse, aptal orospu çocukluğu yaptığı için biz tutabiliriz, sıkıntı yok. Yine de bir kartı bakın demiştim. Tamam. Sıkıntı yok. Hala maç bizde bu arada. Rahat olun. Yine aynı şey olacak ya.
Doing it for the fans.
Yine aynı şey. <laughs> Abi bu aptal orospu evladı ya.
I warned you!
Kıvılcım vurur. Kıvılcım vurur. Uh. Tamam arkadaşlar, aldık Sakuru'yu. Kıvılcım'ı çok seviyorum ya. Mükemmel bir kart değil mi sizce arkadaşlar? Hayır diyenlere ellerim. Hayır, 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 hayır. üç beş almıyorum. Buradan üç beşe gidiyorum.
What up? Future King over here.
Ama ya olmaz ki öyle ya.
I warned you!
Bak tamam arkadaşlar. Şimdi şunu mu atsam bunu mu atsam? Tabii ki de bunu atsam. Ağzımıza sıçacak hemen. Lan vursaydı bir kere ya. Hayır. Ya. Görmediniz. Kulemiz gitti amına koyayım.
Uh, excuse me, do you know who I am?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> Yendik arkadaşlar, görüyorsunuz ne kadar güzel bir oyuncu olduğumu. İki kere yenildim ama olsun. Evet. Bir el daha oynayayım ya arkadaşlar. Bu ne lan? Ya ben bunu ilk defa görüyorum bu arada. Bir kere falan açtım galiba. Neyse benim bir şeylere bakacağım. iki nokta altı yapmışım ama hiçbir zaman da oynamadım arkadaşlar. Ben o kadar yetenekli bir oyuncu değilim zaten. Dizdiğim yani desteden anlayabilirsiniz benim pek yetenekli bir oyuncu olmadığımı. Ama yine de en azından altı bin kupaya kadar çıktığım için yani bir giderim var diyebiliyorum. altı bin kupa zor mu bu arada? Ben bir iki haftada falan çıktım galiba. Sonra hiç çıkamadım bir daha. altı ay boyunca.
Showtime diyor Urus. Tamam ya, bak şu ejderi kullan canım ya kardeşim. Ya orospu çocuğu tamam. Oh pardon, bundan da adamım ya. İnşallah babaannen annenin amına tekme atar. <laughs> Ulan adamın kullandığı des... Ya! Sen var ya sen, sen adam olmazsın oğlum. Senin var ya hiçbir zaman bir arkadaşın olmayacak ya da hiçbir zaman bir ailen olmayacak. Bak adım bile yok senin. No name koymuşsun. Senin hayatında hiçbir başarının olabileceğini düşünmüyorum. O kadar aptal bir oyuncusun ki intihar etmelisin bence. Ailen seni pek sevmemiş olabilir yani. Bu belli zaten şu oynayışından dolayı. Aptal herif seni. Bu ne amına koyayım? Para yatıran orospu çocuklarına özel bir şey mi bu? Allah Allah. Arkadaşlar bir kuruş yatırmadım bugüne kadar şu oyuna. Ama şunları alabildim bakın. Zaten yarısı beleş buranın amına koyayım. Burada yarrağı yemiş bulunmaktayız. Sikerim oyunu arkadaşlar. Haberiniz olsun. <laughs> Görüyor musunuz? Orospunun çocuğu seni. Ben bu adamı bulacağım oğlum. Amına kodum ya. Üç taç yemek istemiyorum ya. Bakın ya, bakın ya, böyle oyun mu olur ya? <laughs> dokuz yüz canı var kulenin. Buradan bu adamın anasını ölmüşlerini sikeyim arkadaşlar. O kadar aptal bir embesil ki. Sağdan girebilir. Orospu evladının attığı şey neydi ya öyle bir tane. Oo tamam, biz siktik galiba bunu. Ama arkadaşlar buradan çevirirsem çok güzel olur. Ya amına kodumun evladı ya, bak bak. Oğlum dur lan. Uzatmaya gitme. Uzatmaya gitme. Uzatmaya gitme. Ulan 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 ulan. Ben de seni s- Of. Of. İksirim yok. Yarsa yarra yemiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Dur. Dur. Dur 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 dur. Dur lan dur dur dur. Ah tamam.
Numbskulls.
Vurmadı. Siktir ya. Siktir oradan ya. Neyse, aslında kartı yok galiba. Onu tutamaz yani bu arada. Oha ya. Hayır. Tamam tamam tamam. Tamam devam abi, devam. Devam, alacağım. Alacağım onu. Hayır. Neyse o tutar herhalde ya. Onlar, onlar tutar ya herhalde değil mi? Tutar da. <laughs> Tutar tamam. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oğlum kartım yok. Oğlum kartım yok. <laughs> Baya komiksin orospu evladı. Amına kodumun evladı. Nerede bu ya? Dur. Aa, ne yaptım lan? Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve şu anasını siktiğimin evladını bulup bana herhangi bir yerden göndermeyi unutmayın. Bakın şu, şu adamın şeysine girin bakın. Ve arkadaşlık atın buna. Kabul etmezse bunun klanına girin. Çünkü ben klanına girmek istemiyorum. Benim kendi klanım var. Bu klandan çıkarsam alınmayabilirim. Eski bir klan. O yüzden çıkmak istemiyorum. Lütfen bu adamın klanına girip annesine, annesiyle cima eylemeyi unutmayın lütfen. Evet, hepinizi seviyorum. Bu arada şaka yaptım, sizi tanımıyorum bile. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Ee, bir dahaki video olur mu Clashroyale? Belki olabilir, bilmiyorum. Çok şey oldum. Kanser oldum. Kanser olmasaydım belki şey olabilirdim, bilmiyorum. Neyse işte arkadaşlar, olursa izlersiniz işte. Evet, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ee, yaz tatiliniz umarım iyi geçiyordur. Öyle yani, söyleyecek bir şey yok. Videoyu biraz uzatmaya çalıştım son saniyeler. Hoşça kalın.